Hello hello arkadaşlar. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Trendeyim. Brüksel'den Bruges'a geçiyoruz. Brüksel'e yeni indik. Maceralı oldu bu sabah uçak yolculuğum. Çünkü neredeyse kaçıracaktım yani. Çok geç havalimanına geldim. O yüzden koştur koştur kamerayı yeni açabiliyorum. Burada pazartesiye kadar kalacağız. 2 gün Bruges'da, 2 gün Brüksel'de gibi bir şey oluyor. Bakalım nasıl geçecek. Görüşürüz. Şimdi trenden indik. Airport'tan direkt trene binmek de çok kolaydı. Bilet de çok kolaylıkla aldık. Şimdi de kalacağımız Airbnb'ye gitmek için otobüs bulduk. Şu tatlılığa bakın. Gerçekten şimdiden bayıldım. Evimizin olduğu yere geldik. Evet, Airbnb'mize giremedik arkadaşlar. Çünkü check-in saati 4'teymiş ve erken check-in yapmak için aradık. Ama kadın rica etti, acil doktora gitmesi gerekiyormuş. Biz de tam yol üstünde bir kafeye geldik ve aşırı tatlı yani. Gerçekten müthiş. Her yer çok sakin, sokaklar çok sakin, çok lokal. Çok mutluyum. Şimdi decaf kahve söyledim. Evimize geldik. Airbnb'miz aşırı tatlı.
Çok tatlı. Eski bir evde kalıyoruz. 3 katlı herhalde. En alt katında seramik stüdyosu var. Çok şeker.
Kadın da çok tatlıydı. Sophie, seni sevdik. Odanın detaylarını gösteririm zaten evinde. Ama şu an dinlenmemiz birazcık kendimize gelip hemen dışarı çıkacağız.
<laughs> Evet.
Yemeğe geldik arkadaşlar ama yer yok. Bara oturduk. Bakalım nasıl olacak ama içerisi çok güzel, yemekleri çok güzel gözüküyor. Güzel bir yemek yedik ve şimdi Belgian Zot biralarını denemeye gidiyoruz bir yere. Çok tatlı. Günaydın. Bonjour. Sivrisineklerle boğuştuğum bir gecenin sabahından günaydın. Gerçekten kısa kollu pijama getiren kendimi tebrik ediyorum. Çok soğuk, içerisi çok soğuk. Bayağı çok soğuk yani her şey genel olarak. Bu kaldığımız Airbnb'de şuradaki bizim oda. Şurada bugün gelecek birilerinin odası. Kahvaltı için bagel yapan bir yer bulduk. Oraya gideceğiz. Biraz yağmur yağıyor. Laptoplarımız yanımızda çünkü bu kızlar birazcık okul işlerini tatile bıraktılar. Ama olsun. Yine de keyfini çıkarıyoruz. Şöyle çıkmadan göstereyim. Airbnb'mizin alt katı bir seramik stüdyosu. Çok
Biraz böyle şey gibi duruyoruz. Kopenhaglı influencerlar.
<laughs>
<laughs>
Birazcık yağmur yağıyor ama hiç rahatsız etmiyor yani. O kadar hafif ki. Şimdi bagel'ımıza doğru yoldayız. Şimdi kahvaltıdan kalktık ve bir kafeye geldik. Kahve içmek ve paperlarımızı yazmak için.
Bugün bayağı şehir kalabalıklaşmış, daha turistler artmış. Herhalde birazcık da saatle de alakalı. Daha öğlen saatleri diye. Bir sürü gözümüze çok güzel çikolatacı, waffle ve hani zaten bira.
Öykü galiba alacağım onu.
Bunların üçü. Alacak mısın şimdi?
Evet, tamam.
Evet, ne diyordun? Zot birasıyla ünlü Belçika. Henüz daha deneyemedik onu. Ama bugün, yarın deneriz. Zaten daha Brüksel'e geçeceğiz. Buranın bu yavaşlığının tadını çıkarıyoruz aslında. Şimdi şöyle bir paket truffle chocolate aldık ve çalışanlar aşırı tatlıydı.
Burada herkes çok tatlı.
Hazal'la geldiğimizden beri onu konuşuyoruz. Yani herkes mağazalarda çok güler yüzlü. Bunlar ne? Bakar mısınız?
Öykü, şu kutulara bak.
Şimdi biraz evdeyiz. İşlerimizi hallettik bilgisayardan. Hazırlanıyoruz yemek için. Yemek rezervasyonu yaptırdık. Dün rezervasyonsuz bar kenarında oturmak zorunda kaldık. Bugün böyle güzel bir et yemek istiyoruz. Güzel bir restoranda, puanı yüksek bir restoranda rezervasyon yaptırdık. Şimdi hazırlanacağım. Ufak bir makyaj tazelemesi, sonra çıkacağız. Güneşi kaçırmayalım. Evet, ben hazırım. Birazcık kendimize gelin de. Birazdan çıkarız.
Oublie que t'as perdu tout ce que t'avais. Il faudrait tout oublier. Si je le veux, je l'aurai.
Evet, şimdi çıkıldı evden. Yemek yemeye gitmiyoruz çünkü rezervasyonumuz 7.30'da. 7.30'a kadar birazcık etrafta dolanıp fotoğraf çekiliriz. Yavaş yavaş yürürüz. Tadını çıkarırız yani. Hazy outfit yakıyor.
Öykü görüntü
Ceketi yeni aldı. Evet, ben gösterdim. Onu bu batağa ben sürükledim.
Şimdi Begijnhof diye bir yere geldik. Yemekten önce daha vaktimiz var, uğrayalım dedik ve burada şu an rahibeler yaşıyormuş. O yüzden içeri çok sessiz olmanız gerekiyor. Şu an belki buna bile karışabilirler. Susturulabilirim. Rahibeler beni susturdu. Cheers. Cheers. Yemeğe gelindi. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıya gidelim. Sonra Brüksel'e geçiyoruz. Burayı Hazal çok övmüştü Bruges'u. Daha önce o gelmiş. O yüzden geldik aslında biraz. O bana sürekli söylediği için. Bir gün böyle yemek yiyorduk. Hadi dedim gel biletler ucuz alalım. Ve güzel oldu gerçekten. Şimdi Brüksel'de bir arkadaşımın evinde kalacağız. Orada Airbnb ayarlamadık. Ama aklınızda olsun. Böyle Airbnb'ler, hosteller falan bayağı öncesinden tutuluyor. Biz de neredeyse 2 ay öncesinden tuttuk yani. Fiyatlar daha uygun oluyor tabii ve yer bulabiliyorsunuz böylelikle. Bizim Airbnb'nin konumu çok güzel, <laughs> evi çok güzel. Ama ilk gün de rahattık açıkçası çünkü gelenler yoktu. Şimdi dün gece başkaları geldi diğer odalardan birine. O yüzden bir tık hijyen açısından sıkıntılı olabiliyor. Şimdi de That's a Toast diye bir kahvaltı yerine gidiyoruz. Dün bagel'lar çok güzeldi. İnşallah burası da güzeldir. Bence güzeldir yani.
Bayağı yüksek şu anda.
Bugün galiba bot turu yapacağız. Bir tık sıra var ama çabuk akıyor gibi gözüküyor. Bekleyebiliriz. Bekliyoruz zaten. <laughs>
<laughs> Başka bir şansımız yok.
Asparagus. Kuşkonmaz. Bayılırım. Arkadaşlar 10 dakika bile olmadan silip süpürdük. Müthiş bir tattı.
Çok güzeldi.
Şurada bir bebek var. Gerçekten müthiş bir bebek. Tontiş tontiş böyle her yere.
Bruges'da son günümüz olduğu için üzgünüz. Son saatlerimiz hatta. Neyse, şimdi gidip bir waffle yiyeceğiz. Şimdi bot turu yapmaya gidiyoruz. Daha sonra waffle yiyeceğiz. Daha sonra da Brüksel yolcusuyuz. Bindik, gidiyoruz. Çok keyifli bot turu. İyi ki binmişim.
Here on the right hand side,
Şimdi rehberden öğrendiğim bilgilere birazcık anlatayım. Covid'den sonra ziyaretçi sayısı Bruges'a ikiye katlamış resmen.
And the canal flows from here, behind the bridge to the left and is called the Sluis.
4 milyondan 8 milyona çıkmış yılda. Ve sebebini anlayamamışlar.
And it's only 10 kilometers from here.
Evde oturmaktan sıkıldığımız için olabilir mi?
De kanaal stroomt van hier achter de bruggen naar links tot Sluis, Nederland.
Muhtemelen. Ve az önce bir tane kırmızı böyle kiremit renginde bir evin önünden geçtik.
Het is enkel maar 10 kilometer.
Oranın duvarlarını boyamak için 15.
Le canal se jette d'ici, vers la gauche, vers Sluis, le Pays-Bas, et c'est seulement 10 kilomètres.
ve 16. yüzyılda, 14 de olabilir, Hayvan kanı kullanmışlar. Bayağı <laughs> korkunç bir bilgi. Bot turu çok çok keyifliydi arkadaşlar. Gerçekten Bruges'un görmediğimiz taraflarını da gördük. Eklektik. <laughs> Bu tatilin kelimesi kesinlikle eklektik değil de nedir? Eclectic living. Ve bu tatilin şarkısını Killing Me Softly koyuyorum. Çünkü Sofia Richie'nin akımını çekmeye çalışırken dün kahkahalara boğulduk gerçekten. Akşam eve geldik, izle izle gülmekten karnımıza ağrılar girdi. O yüzden that's all.
Waffle çok güzeldi. Şehirdeki hakim kokuyu size açıklıyorum. Kereviz. Sürekli burnuma kereviz kokuları geliyor.
Ben almıyorum.
Ben koku konusunda gerçekten çok seçiciyimdir. Çünkü midyeyi kerevizle yapıyorlar. O yüzden hani herkes midye yiyor. Midyeleri ünlü. Biz de yedik. Gerçekten güzeldi. Koktuğu kadar keskin değil tadı neyse ki. Cumartesi olduğu için aşırı kalabalıklaşmış şehir. Biz neyse ki diyoruz erkenden gelmişiz Perşembeden. Buranın keyfini rahat rahat çıkardık. Gelecekseniz kesinlikle hafta içi önerimdir. Çünkü insanlar genelde bir günlük günübirlik geliyor yani. Brüksel'den yakın diye trenle 1,5 saat falan sürüyor. Şimdi ben her gittiğimiz yerin adını açıklamalara yazacağım. Gelmek isteyenler bence bir bakabilir. En yüksek puana <laughs> sahip yerleri seçmeye çalıştık ve gerçekten lezzetliydi yani denediğimiz her şey.
Çünkü şunu unutmayın ki Hazıtek'le yapılan her tatil food açısından top point.
Evet, güzel seçimler yapıyoruz bence. Yani <laughs> ben de güzel yer bulurum. <laughs> Birlikte güzel bir team olduk.
<laughs> İkiliyiz.
<laughs> Valizleri alıp tren istasyonuna gideceğiz ve üzülerek Bruges'a veda edip Brüksel'e geçiyoruz. 2 gün daha oradayız. Ama onu başka bir videoda izleyeceksiniz. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Öyle mi?
Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok beğendim Bruges'u. Bu ilk gelişimdi. Hazal'ın ikinci gelişiydi. Ve bu kesinlikle son olmayacak. O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.